Hadi bakalım arkadaşlar, saklanmacımız başladı. Herkese başarılar diliyorum. İyi saklanan kazansın diyorum. Hadi bakalım. Saklanmacımız başladı. Buradan başladım hocam bu sefer. 1.15'te başlayacağım dedim YouTube, haberiniz olsun. Önce şuradan başlayacağım hocam. Aha, aha, ilk ölenimiz kim oldu? Sen kimsin hocam? Kimsin sen? Aga be, Harun Marka aramızdan ayrıldı. İlk ölen Harun Marka oldu. Burada kim var? Aa, hayret lan, burada kimse yok. Kanka ben aramaya başladım ya. Bir 30 saniye sonra falan şey yap. 30 saniye sonra falan kanka gezenleri şey yap. Gezenleri vurun kanka. Yer değiştirenleri vurun. Bak bak bak. Gel şimdi bak. Buraya giriyorsun. Yakalandın. Çık çık. Göster kendini. Buraya giriyorsun tosunum. Buradan nasıl çıkacaksın? Bana bir söylesene. Buraya girmesini biliyorsun. Nasıl çıkacaksın? Çık bakayım hadi. Çıkarsan sana bir hak daha tanıyacağım. Saklan.
Abi.
Hadi. Buraya çıktın ama buraya girdin, bir de çık bakalım. Sana bir hak daha tanıyacağım. Oğlum çıkamadığın yere niye gidiyorsun? Kim o?
Çıkılmıyor abi, çıkılmıyor.
Ya o zaman bir daha çıkmasını bilmediğin yere girmeyeceksin tosunum. Sasuke'cim öpüyorum seni. Aha, aha. Lan burada biri mi var? Yo. Allah Allah. Buranın içine baktım mı ben? Baktım. Aha, aha vallahi duydum. Efe, Efe, Efe. Ulan Efe. Ek binanın çatısına arkadaşlar yatmak yasak dedik. Ek binanın çatısı yasak. Bu. Gençler dışarıda gezinmeyin. Var mı saklanan biri buralarda? Discord'da komedi var gençler. Komedi var Discord'da, Discord'da gülüyorum. Saklanan biri var mı? Oo, buraya birisi Taha abisi için pompalı mermisi bırakmış. Kimmiş bu? Roxin. Oha oğlum, burada kaç kişi var? Bak bak. Bak bak bak, tiplere bak. Alfa. Sen ne yapan burada? Ha? Donunu ıstırdın. Donunu yırtarım. Yapma Dimitri. Burada biri var mı? Chat. Şu an 5 kişiyi yakaladık.
Allah Allah, burada da biri yok. Aha lan. Ulan Keira var ya. Aha. Ya hiç gözükmüyorsun abim. Hiç gözükmüyorsun. Vallahi inan ki gözükmüyorsun.
Ya saçtan dolayı gitti ya.
<laughs> Memo.
Of, keşke beyaz yapsaydık.
Ulan Memo. Ulan Memo. Bak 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 bak. Bak bak bak. Lan. Niye kaçıyorsun?
Abi bekle bekle.
Niye kaçıyorsun?
Bekle.
Niye kaçıyorsun?
Yok gel, sana gelecektim, aşağı düştüm.
Aha, aşağı düştün diyor TMS Boxing.
Aşağı.
Şurada bak. Aa. Arda, Arda korkulur senden Arda.
Arda korkulur senden Arda.
Saklandığı yere var. Abi Efe ben ne güzel saklanmıştım ya diyor.
Onun yeri var abi. Efe ben saklanmış.
Şimdi burada saklananlar var mı? Bir de şuraya bakalım.
Saklananlar var.
Şu kenarlara saklananlar oluyor bazen. Chat burada saklanan var mı? Ah, lan bir kişi daha var. Daha var mı lan orada adam? Allah Allah, bu çocuklardan korkulur ha. İç içe. Bu kim lan? Bu bizden biri mi? O kim? O ben sen misin? <laughs> Roxy biri bana sıktı diyor. Hocam şimdi buraya geldik. Burayı arayalım bakalım.
Buraya geldik, buraya arayalım bakalım.
Önce aşağı katlara bir bakalım.
Aşağı katlara bir bakalım.
Kim varmış kim yokmuş buralarda.
Kim varmış kim yokmuş buralarda.
Bir ses alıyorum.
Bir ses alıyorum.
Vallahi sürünme sesi alıyorum.
Vallahi sürünme sesi alıyorum.
Bir yerde sürünüyor birileri.
Bir yerde sürünüyor birileri.
Oğlum çatıda adam var ha. Buranın çatısında adam var.
Oğlum çatıda adam var ha. Buranın çatısında adam var.
Bombalayın buranın çatısını.
Buranın çatısında.
Buranın çatısında adam var gibi.
Buranın çatısında adam var gibi. Bir adam var orada. Sen
Oğlum benim karakter niye yan yan koşmaya başladı chat ya. Bu ek binanın çatısında adam var.
Ek binanın çatısının burada bir kişi beklesin arkadaşlar. O sayılmıyor çünkü. Yer değiştirecek çünkü ben biliyorum. O sayılmıyor. Burada onu gördüğünüz zaman vurun. O sayılmıyor çünkü. Şuraya da bakacağım son bir sonra Heh. Ne yazmış Peteksu? Hani aklınız varsa böyle dolandırıcı bir yayıncı izlemeyin. Sizin de hakkınızı yer demiş. Peteksu kime diyorsun? Ulan tabii ki sayılmasın derler. Çünkü öldüler diyor. Peteksu kime diyorsun? Bize mi diyorsun Peteksu? Sen izlemeyebilirsin. Abim o zaman. Tamam Peteksu. Daha iki kişi 60 UC'sini kazandı. Bak. Bu kim? Kim bu?
Benim ben.
S2G. Aga be. Çatıyı patlatın. Ve çatının orada bekle. O kaçmasın bak. Yer değiş. Aha. Burada iki tane pıtırcıklar var. Elit katil. Zümra aramızdan ayrıldı. Peteksu. Sen git başka birini izleyebilirsin. Aslanım gel sana 63 atayım. Sen bir daha yayınlara gelme. Bak Baran abin. Ya böyle aha aha aha. Baba baba. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Abi dur abi.
Abim.
Abi bak ben bomba gideyim kendi ecelimle öleyim olur mu?
Hayır, kendi eceline değil. Sana
Ne olur ne olur. Bak şurada patlatayım önde.
patlat haydi, kendini patlat. Uzağa gidiyorum ben. Patlat burada. Kendi ecelimle öleceğim dedi. Dur, kendi ecelimle öleceğim dedi. Elleme, çocuk kendi eceliyle ölsün. Aga be. Bu hikayede yanan Emir oldu.
Emir oldu.
Abi bir şey diyeceğim. Korumalardan biri çatıya atlasın. Orada kaç kişi var sana söyler diyor. Evet, bir dahakine öyle yapabiliriz abim.
Evet, bir dahakine öyle yapabiliriz abi.
Şimdi school'un içine geldik hocam.
Şimdi okulun içine geldik hocam.
Ya çekilsene Dokan.
Yeter.
Vallahi vururum ha.
Vururum ha.
Oğlum bu ne ya? Şu korumalar bir dışarıya çıksın. Vallahi kafam karışıyor. Kuzen şey ya o. Kesin kesin sona kaldı. Ondan Sudan tabinin ilk takipçilerinden biriyim. Yanlış yoktur. Kimse boş yapmasın demiş. Sude teşekkür ederim. Abi bir şey diyeceğim. Korumalardan biri çatıya atladı. Naruto, ben bir daha gelmeyeceğim. Çıkacağım DC'den de Dokan zıpladı. Ek binada adam var, vurayım mı diyor. Bana sıktı. Yeter ya. Yeter. İkidir Dokan'a zıplıyorum, beni vuruyor. Zıplamayacaksın abim. Saklambaç. Saklambaç zıplamayacaksın. Naruto çıkabilirsin abim.
Zıplamayacaksın abim. Dokan'a niye zıplıyorsun da? Dokan mı seni arıyor? Ben arıyorum seni. Dokan'a zıplarsan vurur tabi. Yanlış anlama da Naruto abim. Zıplayacak adamı yanlış seçmişsin bebeğim. Oğlum nerede lan bu millet? Naruto'yu da Emo Shorts TikTok rank ne demiş? Rank değil ya, saklambaç oynuyoruz. Shorts TikTok hoş geldin. Burada da kimse yok lan. Buraya iyi baktım değil mi? Yok. Şuraya bakalım biraz da. Allah Allah oğlum bu millet nerede? Aa, bir tane zenci var burada. Lan oğlum dur lan. Aha Tarzan Emo. Emo abim şu yayına geç de şu gereksiz konuşanları banla. Abi ek binanın çatısına. Kant abi UC'yi bana ver, yayını bir saniye bile kaçırmam, boş ver sen petek suyu. Ya petek su gereksiz gençler, boş ver. O petek su kimdir biliyorsunuz mu? Kesin o benim odaya almadığım şey şahıstır. Bak bak bak. Bebeğim zıplama bebeğim. Niye zıplıyorsun? Yakalandın. Ha, ne var söyle. Söyle. Aga be. Frozen da gitti aramızdan. Ölürken kendini alkışladı. Ya şu kaçanı vurun bak, kaçtı biri. Biri kaçtı.
Nerede?
Şeyde dur dur onu ben vuracağım bekle. Aga be, MS Quantum da gitti. Bir tane kaçtı, o tarafa kaçtı Dokan. O tarafa, ek binadan tarafa doğru. Onu vurun. Ek binadan herhangi biri gelirse zaten birinci sayılmıyor. Gezenleri vur abim.
Abi. Abi.
Biri Taha abi diyor lan. Nerede lan bu? Nereden geliyor bunun sesi? Biri Taha abi diyor vallahi.
Abi nasılsın?
Lan oğlum nasılsın diyorum çocuğun. Nerede lan bu çocuk? Allah Allah. Chat. Kral o güzel gözlerine yazık be.
Taha abi nasılsın?
Saat 1:30 oldu. Teşekkür ederiz.
Nasılsın Taha abi?
Ya Dokan vallahi pompalıyı kafana yiyeceksin en son ha. Ben de iyi sağ ol demiş. Evet.
Aha abi gel bizi vur.
Tabi bir şey diyeceğim.
Ha söyle hadi.
Abi bir şey diyeceğim. Yemin ederim intihar edeceğim.
Ha.
Sabahtan beri yanında şarkı söylüyor çocuk.
Ananı satıyor.
Bak.
Kim söylüyor onu?
Abi vur beni. Şarkı söylüyor sabahtan beri abi.
Aga be, SSC Yusuf görüşürüz.
Lan o çocuk sensin. TS'de Yusuf.
Aynen o benim, o benim. Rodlu.
O benim diyor. Şarkı söyleyen benim diyor. Geliyorum sana da geliyorum. Oğlum bu millet nerede ya? Şu üst kata da bir bakacağım da. Şuralarda şüpheleniyorum abi. Nereye bakmadım? Kafam da karışıyor. Sukul öyle bir yer ki kafan karışıyor. 3 tane koruma var.
Kuzen ben de saklanabilir miyim?
Kuzen saklan hadi koş.
Abi.
Koş ama benim baktığım yerlere saklanma. Başka bir yere bak saklan.
Tamam hadi. Bu sefer şeyimi bırakayım.
Roxin, Roxin. Oğlum Roxin sen misin lan o? Vuracağım. En son seni vuracağım. Bak.
Ya eşyaya baktım abi niye kızıyorsun ya?
Oğlum nerede lan bunlar? Allah Allah.
Ben de saklanacağım bekle.
Ben bir tane biliyorum ama söyle.
Oğlum bu kim ya?
Abi.
Ben buraya...
Aha. Aha.
Off Joker, ben buraya bakmadım mı be? Allah Allah. Off Joker de aramızdan ayrıldı.
Eline sağlık abi.
Oğlum ben bak.
Abi galiba.
Son iki kişi kaldı. Son iki kişi kaldı. Hadi bakalım.
Ben de
Kazananımız kim olacak? Ben buraya...
bozulmadı.
Abi nasıl?
Joker, ben buraya bakmadım mı be? Şurada biri var mı? Yok. Burada biri var mı? Yok. Allah Allah. Bir şu aşağı katlara bakacağım bir. Nerede oğlum bu iki kişi ya? Gençler korumalar 3 kişi. Benle birlikte 4, 2 kişi kaldı. Bir kişiyi bulsam kazanan belli olacak. Nerede lan bu?
Ananı satayım.
Aha, rededelus.
Of ya.
Kazanan çıksın.
Hadi be.
Aga be diyor. Kazanan çıksın. Kuzen seni mi bulmadım? Seni nerede? Neredesin kuzen sen?
Tabii kazanan AFK bak nerede olduğunu biliyorum. Gel benimle.
Nerede?
Burada.
Oğlum bu buraya sonradan geçik ya.
Abi.
Ben buraya bakmadım mı?
Hayır abi ben hep burada.
Baktım ben.
Önüme biri kalkan koydu sadece o kadar.
Ha sen hep buradaydın. Helal lan sana, aferin. Dur Baran abini bulacağım. Gel Baran abini bulalım gel. Baran abini.
Abi bana da şöyle ben vurayım mı?
Sen mi vuracaksın Baran abini? Gel lan. Al. Baran, eğer seni bulursak çocuk vuracak ha. Tamam mı? Al.
Bu şeref benimdir.
Al Thompson attım sana. Baran abini bulacağız. Gel. Gel beni takip et. Baran abin nereye saklandı ki lan?
Nereye saklanıyor?
Allah Allah.
Ha, gülüşü çok iyi gülüş.
Bir tane de sana bir kit. Abi kit.
Alo. Alo. Tabi.
Oh,
Vallahi bir.
Ya tabi ya.
içimde kaldıydı.
Niye
Dokan içimde kaldıydı. Vallahi bir saattir götümde koşuyorsun. Beni odalara sıkıştırıyorsun. İçimde kaldıydım, öldürdüm. Gel. Gel. Gel gel gel. Baran abini bulacağız, gel. Oğlum Baran nereye saklandın kuzen? Ya kuzen baktığım yerlerden bir yere mi saklandın? Aa, buga girdim. Ha, çıktım. Kuzen seni buluruz ya. Abim sen git başka yerde ara. Başka yerde. İkimiz niye aynı yere bakıyoruz? Salak mıyız biz? Git başka yere git. Bura bende. Git okulun içine falan bak.
Ha, aha.
Aha. Nereden sıktı lan o? Ne? Neredesin kuzen sen? Dur Baran abinizi bulacağız. Kuzen dur, sabırsız olma. Bulacağız seni. Oğlum info da veriyor. Nerede lan Baran abiniz?
Bekle. Daha abin gelsin dur.
Buldun mu?
Çık buradan. Çık buradan. Lan. <laughs>
<laughs> Lan Baran.
Abi
Efendim abim.
bunu yapması olmaz.
Aa, Ege, Ege, ulan Ege. Ege birinci oldu. Saklanmacamızın birincisi Ege oldu. Adamlar gözükmemek için can çekişiyor.
Kendine bak abi.
Valla vuran taş olsun diyor. Abi ben çatıya atlayayım, sana kaç kişi olduğunu söyleyeyim. Ulan yemin ederim başım ağrıdı. Söylemediğim şarkıyı söylemediği söz <laughs> kalmadı diye. Hakkımı yiyorsunuz. Maçta birinci olmuştum. Peteksu hangi maçta birinci oldun? Senin oyundaki ismin ne? Peteksu. Bu Peteksu. Peteksu seni petek gibi ıstırırım bak ha. Söyle bakayım.
Ege birinci oldu. Oh. Oğlum böyle dans ediyor o bu. Oğlum bunu yeni gördüm ben. Bak kuzen ilk defa maçta işte yani ilk defa oynadım ben bu modu. Valla birinci Ege oldu. Ege'yi alkışlıyoruz chat. Hadi bakalım chat, elinize sağlık.